Gördün mü Duryodhan, o her zaman planlarıyla herkesi tuzağa düşüren sahtekar komplocu Vasudev. Bugün benim tuzağıma düşmek için geldi buraya. Bugün buradan ayrılamayacağı, tuzağa düşeceği aklının ucundan bile geçmiyor.
Selamlar Hastinapur Kralı.
Selamlar Vasudev.
Selamlar Usta Bişma.
Selamlar Vasudev.
Selamlar Duryodhan.
Merhaba.
Selamlar Gandhar Kralı.
Selam olsun Bilge Vasudev. Hastinapur'a hoş geldiniz. Şerefler verdiniz.
Selamlar Vasudev. Hastinapur adına size minnettarım. Bu barış anlaşmasına bir şans verdiniz ve Hastinapur'a geldiniz.
Evet Vidur, Daramraç büyüklerinden gelen teklife saygı göstererek buna bir şans vermeye karar verdi. Ben sadece onun mesajını iletmek için buradayım.
Vasudev, mesajı daha sonra göreceğiz. Sizi Hastinapur'da gördüğüme çok sevindim.
Biliyorum prensim. Ve umarım siz de beni karşılamak için mümkün olan her şeyi yapmış olmanız gerek.
Elbette. Artık benim misafirimsin. Hadi, odama geçelim ha? Misafirperverliğimi kabul edip odama gelmeni istiyorum.
Prensim, bunu sizden duyduğuma gerçekten çok sevindim. Çok naziksiniz. Ve beni barış elçisi olarak kabul ettiğinizi bilmek beni çok sevindirdiğini de söylemeliyim.
Ah. <laughs> Bu barış teklifi hakkında yarın konuşacağız. Acelesi yok ki. Siz uzun bir yolculuktan geldiniz. Biraz dinlenin, yorgunluğunuzu giderin. Hadi.
Neden olmasın prens? Elbette.
Ne oldu Vasudev? Neden durdun?
Misafirperverlik anlayışınıza gerçekten minnet ve saygı duyuyorum prens. Ama ben bir barış elçisiyim. Pandavalar beni temsilci olarak kendi kararlarıyla seçtiler.
Ve kurallara göre bir elçi görevini tamamlayana kadar konukseverliğinizi kabul edemez. Bu yüzden gelemeyeceğim için özür dilerim. Maalesef davetinizi kabul edemem.
Ama o zaman nerede kalacaksın?
Bunun için endişelenmeyin prens. Ben her şeyi ayarladım.
Lütfen bizimle gel Vasudev. Sizi burada ağırlamaktan onur duyuyoruz. Buraya gelerek bize nasıl büyük şeref verdin. Vasudev sana öyle şeyler hazırladık ki, öyle güzel şeyler hazırladık ki. Hastinapur'dan ayrılmayı istemeyeceksin.
Ebedi hiçbir şey yoktur kralım. Geçici olan hiçbir şey de olmadığı gibi. O zaman ben burada olsam da olmasam da bu neyi değiştirir ki Gandhar kralı?
<laughs> Vasudev, sen bununla ne demek istediğini acaba tam anlayamadım.
Eğer elini okyanusa sokarsan, o zaman okyanusun sahibi senmişsin gibi görünür, öyle değil mi Gandhar kralı? Ve eğer o okyanusu elinizde tutmak isterseniz de sonunda hiçbir şey kazanamayacağınızı görürsünüz. Evet. O okyanusta boğulmamak için dikkat etmeli. Selam olsun.
Ne? O sahtekarın aklından neler geçiyor? Planlarımızdan haberim var. Bunu öğrendi mi acaba?
Sakin ol Duryodhan. Sakin ol. <laughs> Bugün gelmediyse ne olmuş? Sonuçta yarın meclise gelmek zorunda ve gelecek de. Neden? Çünkü o barış elçisi. Yani gelmeye mecbur. Ve sonra planımız başarılı olacak.
Gelin hadi. Biraz tatlı yiyelim, olur mu?
Evet, görüyorum ki...
Bu güzel ikramların tadını çıkarıyorsun.
Evet, gelsene Duryodhan. Sen de biraz tatlı al.
Tatlı. Hayır. Kalsın, istemez. Zihnime doldurduğun nefreti bu tatlılar azaltmaz. Sen tam bir ikiyüzlüsün. Evet. Sen dediklerinin tam tersini düşünüyorsun bence. Yoksa yanılıyor muyum?
Ben ne yaptım? Yanlış bir şey yapmadım.
Ama ben anlayabiliyorum. Ben bunca yıldan beri neyin peşinde olduğunu anladım. Beni küçük düşürmek istiyorsun. Vasudev Hastinapur'a geldi. Hı? O benim akrabam. Ve ordusunun gücünü bana emanet etti. Hem de bizzat. Bu yüzden her iki tarafı da düşünerek onu karşılamak ve selamlamak sanki benim görevimmiş gibi. Ama sen ne yaptın? Onu buraya getirdin ki bencil amacını ve entrikanı bitirebilesin, öyle değil mi?
Vasudev'i davet etmekle nasıl bencillik etmiş oluyorum Duryodhan?
Ah, bencillik yaptın diyorum. Sen bencilsin, anla. Onu buraya, Kraliyet Meclisi'nin önüne getirdin ki onunla en sevdiğin şu Pandavalar hakkında gönlünce bol bol konuşabileceksin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.